Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi gölgenin babası gelmiş. Bunu sahiplendirmiştim. Ara ara geliyor gidiyor. Ben de gölgeyi bir babasıyla tanıştırayım dedim. Tabii bunlar bilmez. Sahiplendirmiştim ama biraz zayıflamış. Bozok. Bozok. Durmaz o, çok zinciri sevmiyor. Gidecektir yine. Yeri yakın. Böyle arada bir çocuklarını ziyarete geliyor. Gel gel Bozok. Benim tutup bağlayacağımı zannediyor. O yüzden benden kaçıyor. Gel. Gel. Bak. Çok sallı bir köpek o. Gel. Bakalım ben varana kadar kalkmasa biraz seveyim onu ya. Bak kalktı. Kalktı, kaçıyor. Gölge. Burada durur. Sabaha karşı gider. Daha önceden de birkaç defa geldi. Yine böyle bana yakalanmadı. Benden kaçtı. O bağlanmayı sevmiyor. Hadi gölge.
Bayağı karalaşmış ama. Böyle koyu bir renge bürünmüş. Bozok. Sana ne oldu lan böyle kapkara olmuşsun? Bozok'un post yapısı falan çok harika. Şimdi Bozok'ta kulaklar kesik olmadığı için çok anlaşılmıyor. Bozok şey yapma, kafa falan çok büyük aslında Bozok. Şöyle ellerim küçük kalıyor kafasının yanında. Hadi dişlerini göstereyim onun. Niye böyle kararmış anlamadım. Tabii Bozok'ta da şey vardı böyle kilo almama. Kilo almıyordu yani. Bendeyken de çok kilo aldıramamıştım buna. Uzun süre bağlı kalmasına rağmen aldıramamıştım. Ha, şu an şeyini sıyırmış da kaçmış herhalde ya da birisi mi çözdü bilmiyorum. Gider. Bozok yerine gider. Buralarda çok ona dokunabilecek köpek de yok. İşte biraz yürüyüşünde falan bir garip hal olmuş ama bilemiyorum.
Çok güzel bir köpek o da. Gel Bozok. Niye gidiyorsun? Gel. Hah. Gölge. Gel. Gölge tahmin ediyorum babası kadar olur. O kadar da olması yeterli. Çok da büyük zaten 80 maksimum yeterli. Çok da büyük bir köpek hantal oluyor. Değişik sağlıksal problemler oluyor. Gel. Gel gidiyoruz gel. Gel bak. Gel. Gel. Gölge. Gölge. Gel. Gel. Orada bir tane de fino köpeği var. Gölgeyle 2 gündür tek geziyoruz. Alıştırıyorum onu. Böyle yalnız gezmeye de alıştırıyorum. Şu finoyla ne yapacaklar? O ama dişi. <laughs> Ya bu küçüklerdeki cesarete bak ya. Ya köpekteki komediye bak ya. Lan bu Gel.
Buraya buraya. Buradan çilerim ben diyorum.